Merhaba arkadaşlar. Focus 40 cihazının kullanımına ilişkin bazı ipuçları paylaşacağım sizlerle. Focus 40 cihazımız Braille ekran ve aynı zamanda Braille tuşlar üzerinden yazı yazabilmemizi sağlayan bir cihaz. Bu cihazımız kendi içerisinde bulundurduğu yazılım ve mobil veya Windows işletim sistemi cihazlarda ekran okuyucularla beraber eşleştirilerek de kullanım yapabildiğimiz bir cihaz. Bugün cihazımızın fiziksel tanıtımını ve kullanımına ilişkin fiziksel bilgileri ve diğer platformlarla bağlantı kurulduğu zaman ne şekilde yapılandırılması gerektiğine ilişkin bazı bilgiler paylaşacağım. Şimdi cihazımızın elimize aldığımız zaman Braille yazıyı göstermiş olduğu, yani bizim display dediğimiz monitör kısmı alt tarafta olacak şekilde, Perkins dediğimiz yazı yazdığımız tuşlar da üst tarafta olacak şekilde önümüze koyuyoruz. Bu şekilde koyduğumuzda en üstte, cihazın üst tarafta ve biraz daha ortaya doğru parmak boyutlarına göre daha ergonomik sıralanmış olan Perkins tuşları yer alıyor. Bu bölümü daktilo ile yazı yazarken kullanmış olduğumuz yöntem ile yazı yazmaya benzetebilirsiniz. Ancak bu cihazlarda daktilolara göre veya normal standart 6 noktaya göre 7. ve 8. noktalar olarak daha fazla nokta sayısı yer alıyor. Bunlar bilgisayar ortamında veyahut da cihazın kendi içerisindeki sistemi kullanırken bazı işaret ve işaretçileri göstermek için kullanılan noktalar oluyor. Genellikle Braille okuma ve yazma bilmiş olduğumuz, öğrenmiş olduğumuz standart Braille alfabesine dayanıyor. Perkins tuşlarımızda da sol tarafta 4 adet tuş, sağ tarafta ise yine 4 adet tuş bulunuyor. Soldaki 4 adet tuşları üzerine en sağ taraftaki tuşun üzerine bir işaret parmağımızı, onun yanına orta parmağımızı, onun sol tarafına doğru yüzük parmağımızı, en solda da serçe parmağımızı koyacak şekilde sıralandırıyoruz, konumlandırıyoruz. Sağ tarafta da yine aynı şekilde sağ elimizin işaret parmağı en soldaki tuşun üzerine gelecek şekilde yine ardışık biçimde yan yana sağa doğru parmaklarımızı üzerine diziyoruz. Sol taraftaki işaret parmağımız birinci noktayı, sağ elimizin işaret parmağı ise dördüncü noktayı karşılıyor. Bu şekilde soldaki işaret parmağı birinci nokta, hemen yanına orta parmağımız ikinci nokta, yüzük parmağı üçüncü nokta. Sol tarafta ise yine en başta belirtmiş olduğum gibi işaret parmağı dördüncü nokta, yanındaki beşinci nokta ve yanındaki altıncı noktayı karşılıyor. Serçe parmaklarımıza gelince sol taraftaki Perkins tuşlarındaki yedinci nokta diye tabir ettiğimiz tuş backspace, yani silme tuşu olarak çalışıyor. Aynı zamanda bu tuşa basılı tutarak diğer noktalara basılırsa da durumuna göre çeşitli işlevleri yerine getirmeyi de sağlıyor. Sağ elimizdeki serçe parmağımıza gelince 8. nokta olarak tabir ediliyor. Aynı zamanda Enter işlemini yerine getiriyor. Bu tuş da aynı şekilde en soldaki 7. nokta tuşunda olduğu gibi basılı tutularak çeşitli harf veya Braille kombinasyonlarıyla farklı işlevleri yerine getirmek için de kullanılabiliyor. Cihazımızın Perkins tuşlarının tam ortasında bulunan ince uzun bir tuş yer alıyor. Bu tuşumuz menü tuşu olarak adlandırılıyor. Perkins tuşlarına basarken parmaklarımızın hissetmiş olduğu baskı düzeyi biraz daha yumuşakken ortadaki menü tuşuna bastığımız zaman hissettiğimiz daha böyle bak sesini de duyacaksınızdır. Böyle bir tık tık şeklinde sesi duyuluyor. Daha sert bir tuş. Sonrasında cihazımızın Braille ekranının olduğu bölümün üzerinde her hücre hizasına karşılık gelen imleç tuşları yer alıyor. Bunlar imleç yönlendirme tuşu olarak da adlandırılıyor. Bunlar yazı düzenleme esnasında imlecin hareket ettirilmesini sağlarken aynı zamanda yine duruma göre metin seçme, tıklama işlemlerini gerçekleştirme ve benzeri kullanılan platforma göre çeşitli işlevler için de kullanılabiliyor. Bu bölümün tamamladıktan sonra cihazımızın Braille ekran bölümünün en sağında ve en solunda birbirlerine benzer ikişer tane tuş daha yer alıyor. Hatta tuşlar en sağdaki ve en soldaki tuşlar hemen Braille Display'in hizasında bulunan tuşlar. Tek bir tuş ince, uzun ve dikey konumlandırılmış ve ortası hafifçe çukurlaşmış bir tuş düşünün tasarım olarak. Bu tuşumuz hem yukarı hem aşağı basılan bir tuştur. Yukarı uca bastığınız zaman yukarı işlevi, aşağı doğru bastığınız zaman ise aşağı işlevini gerçekleştirirken bu ince uzun tuşların üzerinde bulunan hafif köşeli ama daha çok yuvarlak diye de tabir edebileceğimiz tuşlar bulunuyor. Bu tuş dizilimi sağ tarafta ve sol tarafta da aynı şekilde konumlandırılmış şekilde. Bunları da birazdan cihazın kullanımına ilişkin anlatım yaparken işlevlerini size daha detaylı aktaracağım tuşlar olarak şu anda bir kenarda hafızamızda yer alsın. Cihazımızın masaya bırakıldıktan sonra sizin bulunduğunuz tarafa doğru bakan kenarında çeşitli tuşlar bulunuyor. Bu tuşlar gerek üzerinde bulunan kabartılmış veyahut da oyularak yapılmış olan işaretleriyle kolayca birbirlerinden ayırt edilebilir durumda. Ve bunların sıralamasına gelince en sağda ve en soldaki tuşlarımız Focus 40 cihazlarda panning dediğimiz kaydırma tuşları ve aynı zamanda iki tane kabartılmış çizginin sağ taraftakinde sağ tarafı ok olarak ok işareti olarak gösterdiğini, sol tarafta da sol tarafı ok işareti şeklinde gösterdiğini hissedebilirsiniz. Bu tuşlarımız kullanmış olduğumuz Braille Display'de ekrana sığan metinlerin devamını ileri veya geri şekilde, yani devamını veya bir önceki tarafını kaydırmak için kullanılıyor. Şu şekilde örnek verecek olursak Focus 40 cihazda, şu anda örnek olarak anlatmış olduğum cihazda Focus 40, 40 karakterlik bir metin ekranda bulunurken metnin orijinalinde ise 50 karakter bulunuyorsa bulunduğumuz satırın ilk 40 karakterinden sonraki 10 karakterini görüntülemek için sağdaki kaydırma tuşuna, öncesini görmek istiyorsak da soldaki kaydırma tuşuna basmamız gerekiyor. Şunu unutmamalıyız ki bu tuşlar satır satır dolaşma tuşları değil, aktif yani sürekli okuma yapmak için kullanılan tuşlar olarak hafızamızda yer alması gerekiyor. Bu tuşların hemen sonrasında, yani sağ taraftaki bu bölümde bulunan tuşlar her biri ikişer tane olmak üzere biri sağda biri solda olacak şekilde ilerleyeceğiz bundan sonraki tuşlar içinde.
Bu şekilde düşünürsek kaydırma tuşlarımızdan sağ taraftaki kaydırma tuşunun solunda, sol taraftaki kaydırma tuşunun da sağ tarafında bulunan ince, uzun, hem yukarıya hem aşağıya basılan, orta tarafı oyuk bir çizgiyi andıran şeklinde tasarlanmış bir tuş. Bu tuşumuz sağdaki veya soldaki standart Braille Display kullanımında, yani bilgisayara veya mobil cihaza bağlamadığımız zamanlarda aynı görevleri yerine getirecek şekilde yapılandırılmış. Tercihen sağ elle veya sol elle kullanılmak için pratik olarak kullanımı sağlamak adına bu şekilde çift olarak yerleştirilmiş cihazın üzerine. Ama mobil veyahut da Windows işletim sistemindeki ekran okuyuculara göre ekran okuyucunun özelliği ne olarak tanımlanmışsa o şekilde kullanım sağlıyor. Bu tuşlarımız satır satır dolaşma tuşları olarak adlandırılıyor. Cihazımızın menülerinde, cihazın içerisindeki uygulamaların alt menülerinde dolaşmak için genellikle bu tuşlar kullanılması gerekiyor. Bu tuşlardan sonra yine aynı düzenden devam edecek olursak sağdaki satır satır dolaşma tuşunun sol tarafında, soldaki satır satır dolaştığımız tuşun da sağ tarafında selector dediğimiz seçim tuşları yer alıyor. Bu tuşlar kare biçiminde, ortası yuvarlak şekilde oyuk olarak yapılandırılmış, tasarlanmış. Bunlar da sağdaki tuş tamamen geri gelme işlevini sağlarken soldaki de normal cihazın geriden kastım da bu arada arkadaşlar menülerden geri gelme. Yani bilgisayardaki escape olarak düşünebilirsiniz. Tamamen bir uygulamayı kapatmaktan bahsetmiyorum. Bir önceki menüye geri gelme işlevini sağlıyorlar. Soldaki de aynı şekilde sağlarken yine mobil veyahut da Windows işletim sisteminde kullanılırken ekran okuyucunun özelliğine göre belirlenmiş olan işlevi yerine getirmek için kullanılıyor. Bu tuşlarımızdan sonra şimdiye kadarki tuşların düzeninde olmayan biraz daha size doğru olan bölüm bombeleştirilmiş ya da böyle daha size doğru hani dik hale getirilmiş bir bölümde yer alan küçük, diğer tuşlara göre daha küçük, üzeri dümdüz, hiçbir kabartma işareti bulunmayan ve tamamen kare biçimde oluşan iki tane tuş yer alıyor. Bunlara biz shift tuşları diyoruz. Sağdaki sağ shift, soldakine de sol shift olarak adlandırıyoruz. Sağ shift tuşumuz genellikle çeşitli fonksiyonları yerine getirmek için birlikte basılacağı diğer tuşlarla birçok işlemi yerine getirmek için kullanılırken soldaki shift tuşumuz genellikle metin düzenleme işlemlerinde kes, kopyala, yapıştır ve metin seçme ve benzeri işlemleri yerine getirmek için kullanılıyor. Şu şekilde düşünürsek sağdaki shift daha çok eylemleri yerine getirmek için kullanılırken soldaki shift ise metin düzenleme işlemleri için tercih edilen bir tuş olarak bulunuyor. Shift tuşlarımızın hemen üzerinde parmaklarımızı ilk başta tanıtmış olduğum Perkins tuşlarının üzerine konumlandırdığımızda doğrudan baş parmaklarımızın altında yer alan ince, uzun tuşumuz ise boşluk tuşu olarak yani space tuşu olarak kullanılıyor. Cihazımızın yüzeyinde bulunan kullanımda ihtiyacımız olacak tüm tuşlar bu şekildeyken cihazımızın en sol tarafında, sol kenarında daha doğrusu tam ortada bulunan açma kapama tuşumuz yer alıyor. Bu tuşumuza basılı tuttuğumuzda cihazımız kapalıysa, tamamen kapalıysa açılıyor. Tekrar cihazımız açıkken basarsak da cihazımız aktif hale geliyor. Cihazımız otomatik bekleme modunda, cihaz tamamen bekleme moduna geçmişse bu tuşa tek basmanız gerekiyor. Basılı tutarsanız cihaz tamamen kapanır. Veyahut da cihazın diğer herhangi bir tuşuna da basarak cihazı uyandırma işlemi yapılıyor. Bu açma kapama tuşumuzun cihazı yine düz şekilde biz masaya koyduğumuz zaman, yani yazı yazar ve okur kullanım pozisyonunda masaya bıraktığımız zaman açma kapama tuşunun bize doğru olan kenarında, yani önümüze doğru değil de bize doğru olan tarafında hafıza kartı girişimiz yer alıyor. Bu hafıza kartı girişimiz yaylı bir mekanizma ile çalışıyor. İçerisinde mevcut bir hafıza kartı varsa üzerine parmağınızın ucuyla bastırdığınız zaman hafıza kartı dışarı çıkıyor. Tekrar bastırdığınızda ise tamamen içine takılmış oluyor. Aynı şekilde açma kapama tuşumuzun önünüze doğru, yani ileriye doğru diğer tarafında ise bir tane USB Type-C portu yer alıyor. Buradan bilgisayarımıza cihazı USB üzerinden bağlantı kurmak için kabloyla bağlamamızı sağlarken aynı zamanda şarj adaptörüne bağlayıp cihazımızı şarj etmek için de bu portu kullanıp kablomuzu takarak cihazımızın bağlantı işlemlerini, USB bağlantı işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Küçük bir not olarak cihazımızın USB üzerinden bağlantısını kurduğumuzda cihazımız doğrudan bir Braille Display sürücüsü olarak saptanıyor. Ancak cihazımız kapandıktan sonra soldaki kaydırma tuşuna basılı tutarken kablomuzu bu porta taktığımız an bilgisayarımızda cihaz SD kart okuyucu gibi içerisinde bulunan hafıza kartındaki verilere erişmek, yeni veriler kopyalamak, verileri değiştirmek vesaire işlemler için kullanılıyor. Bu şekilde kurulan bağlantılardan sonra Braille Display cihazımızı USB üzerinden kullanmaya devam etmek için soldaki kaydırma tuşuna basmadan kabloyu çıkarıp tekrar cihazımıza takmamız gerekiyor ki cihazımız Braille Display sürücüsü olarak bilgisayarımız tarafından veya ekran okuyucu yazılımımız tarafından saptansın. Cihazımızda kullanıma ilişkin fiziksel tanıtım bu şekildedir. Şimdi kullanıma ilişkin diğer ipuçlarına geçeceğiz.